İnsanlar merak ediyorlar ama sosyal medya varken artık hayatları, yani yazın mesela film çekilmesine gerek yok ki maşallah. Artık elinde tablo hoş geldin abla. Böyle oldu insanlar artık yani. Bu telefonu bütün hayatları görüyorsunuz. Bir de ben hepsini sevmem biliyor musun? Bütün hayatı telefona çek, evi de çek. O çok kötü bir şey ya o. Yani ne bileyim ben. Ha evet bir belgesel çekilir, anlatılır tamam da ama her daim telefonda, sosyal medyada yani ben biraz makas.
Özel hayatın gizliliği mi diyorsunuz biraz da?
Evet, bence ya ama yani çocuklar küçüktü. Sen, sen daha önce bile küçüktü yani böyle değildi.
Evet.
Biraz fazla mı egzajere oldu bu hayatlar? Yani bana öyle geliyor. Benim mesela beni takip eden e, takipçilerim, sevenlerim benim mesela yemek koyuyorum yani ben. Ben aslında çok güzel yemek kendim yapıyorum, koyuyorum diye düşünürken bir kere koydum, çok azarladılar beni, bir daha da koymadım. Yani mesela bu böyle olması zor. Bunlar yemekte koyuyorlar, başka bir şey artık yatağa da girdiler. Tamam.
Evet.
Yani maşallah.
Son olarak.